Ya inşallah yanlış görüyorumdur. Karşıdan gelirken buradaki çöplerin arasında sanki Türk bayrağımızı gördüm. O yüzden hemen o çöpleri kontrol etmek istiyorum. Evet, yani yirmi bir şehidimizin olduğu gün işte burada şanlı Türk bayrağımız var. Burası neresi? Burası Adana'nın merkez Yüreğir ilçesi Cumhuriyet Mahallesi ve çöplerin arasında şanlı Türk bayrağımız ve hatta yirmi bir şehidimizi şu anda toprağa vermek için dakikaları saydığımız anda gerçekten utanç verici, gerçekten çok üzücü bir durum, gerçekten çok vahim bir durum. İşte çöpler burada, burası Yüreğir ve Yüreğir'de görmüş olduğunuz çöplerin arasında şanlı Türk bayrağımız çıkıyor. İşte bu çöpü buraya getiren çöp ekiplerinin çöpler arasında bu bayrağı görüp çıkartması gerekiyordu bana göre. Ama görmüş olduğunuz gibi çöplerin içerisinde şanlı Türk bayrağımız var.